Evet, ben tüm Sakaryalı girişimcilere merhaba diyorum. Ee, kısmetse e, üç Mart Cumartesi günü saat on altı sıfır sıfırda Sakarya Üniversitesi'nde tüm Sakaryalı girişimcilerle beraber olacağım. Ee, girişimci ruhlar Sakarya'da buluşacak netice itibariyle. Ee, bu organizasyonda e, Sakarya e, Üniversitesi Öğrenci İşlerinden Salih Kaya e, yedi yirmi dört üç yüz altmış beş prensibiyle e, çalıştı. E, Twitter'dan gelen mesajlar, Facebook'tan gelen mesajlar hepsini okuyorum. Tüm Sakaryalı arkadaşlarımıza şimdiden ben bir el sallıyorum buradan. E, programa katılmak isteyenler e, Facebook'tan e, Baybars Altuntaş Sakarya'da e, sayfasını ziyaret ederlerse daha geniş bilgiyi sanıyorum bulacaklar. Ben hem Salih'e hem de tüm çalışma arkadaşlarına hem de tüm Sakaryalı girişimcilere şimdiden e, buluşmak üzere diyorum. Allah'a ısmarladık.